Bir izleyek. Ya arkadaşlar toplu şikayet ettik, adam ban yemedi ya. Nerede bu? Budur ha hile. Bunu patlattım diye ne yapacak bakalım. Hadi Zula, hadi Zula, hadi Cemler. Şu adam bir banlayın 2 dakikada ya. Vallahi bana Cemli görecekler, oyunda hile bırakmam ha, yemin ederim. Full aktifim. Girerim sunuculara. Adam hile mi? Çat ban, çat ban. Hiç böyle 10 dakika geçmez adam oyunda kalmaz. Bak oynamıyor da çakal. Oyuna at oğul atın çocuğu. Bir de şifreli geldin odaya. Şifreyle bak o vuruşu görüyor musun? Ha vuruşa geliş. Aga Pro 1'e kuruyoruz. Pro 1'e gelen yok. Şifre 15 ne o da? <laughs> Hile bile oyunun şifresini biliyor. Sen bilmiyor musun lan? Vuruşunu gördün mü? Nasıl bir hack kullanıyorsa. Beyler hadi bunu şikayet edin. Ban yesin ya. Acil ban yazıyor. Ban da yemiyor. At kafası. Ya bunun gibileri var ya. Şimdi bunu yiyeceğim, izle. Ya adam görmeden vuruyor bak. Bak izle bak bak vuruşa bak. Bak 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 bak. Görmeden vuruyor, görmeden vuruyor. Zula. Zula banlat şunu Zula. Şifreli odamıza hile girdi. Şok şok şok. Bak hele bombayı bile hile gibi atıyor. Hile bombayı nasıl atıyor? Bak bak vuruşa bak şimdi izle bak bak. 3, 2, 1 bak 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 görüyor musun? Adamı kapıdan vuruyor ya. Vallahi bilmiyorum hileler çoğaldı mı azaldı mı bilmiyorum ama bildirdik. Herkes şikayet etti yine şu an. Ben dedim oda kurmayayım abi, oda kur. Yine izleyelim bakalım hele bu hile ne yapacak. Bak bekliyor burada. Hileyi vurana zula pas. Hileyi vuran çıkmadı daha. Hileyi vurana zula pas. Şimdi gidiyor salıyor kendi kendine. Vallahi bildirdim. Dur bakayım ya. Niye atmıyorlar buna ban ya? Abi oyun oynatmıyorlar ya. Adam şifreli odama giriyor. Bak vuruşa bak hele ya. Oğlum bu adam vurmanız imkansız. Görmeden vuruyor. Bombayla da vuramazsın. Wallhack varsa geldiğin yeri biliyor. E ben dedim size kurmayayım odayı. Yok kur abi. Pro 1'e kurmuştum ne güzel. Pro 1'e gelemiyordu.
Bak hele bak bak. Wallhack var ha. Yürü adam geldi yere bir bak. Bak bak. <laughs> Oo. <laughs> Tam yok. <laughs> Oh. Vuruşa bak ya. Ya Rabbi ya Resulallah. Yol yemez dedi ben vururum. Yol yemez vur lan valla Zula pas. Beyler hileyi vurana Zula pas ha. Ama kaç gün sonra 2 gün sonra atacağım Zula pasını. Ama tabii ki bu salmayacak ha. Bu normal oynayacak. Bu bilerek. Bak, oha vurdu. Oha vurdu hileyi. Moft benden Zula pas kazandı lan. Beyler Moft benden Zula pas kazandı. Zula pasın yok inşallah Moft. Yayını izliyorsan sözüm söz abi. Zula pas dedim adamı atacağım. Vallahi vurdu çocuk, helal olsun. İyi vurdu. Hileyi de vuruyorlarmış demek. Ama direkt HS attı ha tabii. Muhammed Burak aleykümselam hoş geldin. Orijinal Muhammed Burak mı fake Muhammed Burak mı? Hemen bakıyoruz. Orijinal Muhammed Burak kral nasılsın ya? Beyler orijinal Muhammed Burak geldi. Herkes bir Muhammed Burak'a kalp koysun. Reisim be Zula'yı bıraktın mı sen ya? Beyler orijinal Muhammed Burak geldi. Zula pasına bak kral. Muhammed Burak'ın kanalı bu arkadaşlar. Kanal linkini atıyorum. Vay be reis. Birisi yanıma geliyor beni sıkıyor ya. Burak yeğenim mi? Beyler Zula pası Moft kazandı ha. Bakalım bir daha kimse vurabilecek mi bu hileyi? Nerede bu hile? Ha burada. Bir daha vurana Zula pas değil de başka bir şey atarım. Bak hele bombayı nasıl atıyor. Şifre 15. Şifre 15. Yayının kaçıncı dakikasındayım? Bunu video yapacağım ya. Şifreli odamın içine eden 1.20. Şifre 15 kral. Odama öyle bir hile geldi ki başlığı bu yapacağım. Odama öyle bir hile geldi ki nasıl bir başlık? Hileyle saklambaç oynayalım mı? Çok şükür banlandı ya. Saklambaç oynayalım mı? Okey. Senle ben arayalım. Banlandı çok şükür ya. Atoğlat'ın çocuğu ban yedi. İyi. Zula 10 dakika içinde banladı. Oyunumuza devam edebiliriz. Şey oynayak. Ördek avlama mı oynayak? Ördek. Geldi mi hile? Hani?
Oha hile geri katıldı ya. Aha bir level açtı geldi. Vay işsiz oğlu işsizin çocuğu işi bak. Bak küfür ediyor bak şimdi bunun annesiyle kola içeceğim. Oğlum IP ban mı yemek istiyorsun? At oğlu atın çocuğu. IP ban mı yemek istiyorsun? Annesiyle kola içeceğim. At oğlu atın çocuğu ya. Bir tane daha mı hile getirdi da ne yaptı bu? İp ban yese kaldırır bunlar kral. Nasıl yani? Benim takıma gelmiş ya. Senin suratına tüküreyim. Hele surata bak hele kaşmer. Suratında hayır yok senin. Bir de gidip hile mi açıyorsun? Ha. At kestanesi ha. Hile mi açıyorsun? Kaldırıyorlar IP. Nereden sıktı lan o? Bu da mı hile? Neredesiniz oğlum? Bizim adam nereden vurdular? Salih aleykümselam hoş geldin. Oy. Burada. Ya arkadaş banlatıyoruz gidip hesap açıyorlar ya. Onun ne iştir lan bu? Ya bir oyun oynatmadınız ha. Nerede bu bot? Ha, oyna bakalım. At oğlu atın çocuğu. Oyna hile oğlu hile.